Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi yavaş.
Su başlayacak ya. Diğer suları açın.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi yavaş.
Seçildiğimiz günden bu yana Eyyübiye'miz için, Eyyübiyeli kardeşlerimiz için aşkla, şevkle çalışmalarımızı yürüttük ve inşallah yürütmeye devam edeceğiz. 2022 yılı temizlik manasında inşallah temizlik yılı olacak. Temizlik seferberliği olacak. Başkanımız özellikle Evren Sanayisi'ne hakim, Evren Sanayisi ve Evren Sanayisi esnafı için gerçekten canı gönülden çalışan bir başkanımız. Ben kendisine esnafımız adına şükranlarımı iletiyorum. Sürekli Evren Sanayi'nin dertleriyle dertleniyor. Kendisinin de Evren Sanayisi için temizlik noktasında daha hassas olmamız gerektiği noktasında hem kendisinin hem esnafımızın bir talebi oldu. Biz de bunu bir emir olarak telakki ettik ve inşallah artık Evren Sanayimizde her ay köpüklü suyla inşallah hem yıkayacağız hem Evren Sanayi'nin temizliğini inşallah sağlamış olacağız. Tabii ki bu çalışmalarımız sadece Evren Sanayisi'nde değil, İnşallah Eyyübiye ilçeleri, Eyyübiye ilçemiz mücavir alan içerisinde olan merkez mahallelerin hepsinde inşallah gerçekleşecek ve artık her ay bütün mahallelerimizi köpüklü suyla inşallah yıkayıp dezenfekte edeceğiz.
Şimdi Sayın Başkanımıza biz ne zaman sorunlarımızı ilettiğimiz zaman çözüm noktasında bize hep destek olmuşlar. Ben yönetim kurulum şahsım adına kendilerine, esnafım adına teşekkür ediyorum. Hem seçimle ilgili hem başlattığı bu seferberlikle ilgili. Evren Sanayi Sitesi'nde 40-50 araçla, 50-60 kişi şahıslarla caddelerimiz yıkanıyor, temizleniyor. Ama ben esnafımıza da şu duyarlılığı bekliyorum. Site sadece belediyemizin değil, hepimizin ortak malı. Buna duyarlı olurlarsa daha sağlıklı, daha temiz bir site olur.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi yavaş.